iki bin yirmi sekizinci aydan beri PAS South fabrikasının Arçelik kablo montaj bölümünde çalışıyordum. Zor şartlar altında çalıştık. Doğalgazda kısıtlama, işte elektrikte kısıtlama olduğunu söylediler. Daha sonrasında yani biz işe girdiğimizden birkaç ay sonrasında telafi çalışmaları başladı bizde. Yani kış sezonunda e, siparişlerin azalmasından dolayı sizi izne çıkartıyorlar. E, maaşınız ve sigortanız yatıyor. Ama e, işler, yani siparişler geldiği zaman sizi e, sekiz saatin haricinde üç buçuk saat ve ayrıyetten pazar günleri e, telafi çalışması yaptırıyorlar. E, biz artık bu e, zor şartlar altında çalışmaktan gerçekten çok yorulmuştuk ve arkadaşlarımızla e, bir toplantı yapıp hani ne yapabiliriz, bir ne çözüm bulabiliriz diye bir konuştuk aramızda ve sendikaya üye olmaya karar verdik. üç ya da dört gün içerisinde yüz on kişilik bir sayı yaptık. E, sonrasında sendika başkanımız sağ olsun e, bakanlığa başvurusunu yaptı. E, ve o gün sabah saatlerinde yirmi kişiye hayali olarak, yani işçiler ortada yok e, ama yirmi kişiye sigorta başlangıcı yapıyorlar. Daha sonra öğlenden sonra on dört arkadaşımız, yani e, ben de dahil olmak üzere e, küçülmeye gidiyoruz. Covid on dokuz bahanesiyle bizi işten çıkarttılar. E, biz bu yola baş koyduk. Sonuna kadar da e, bu yoldan dönmeyeceğiz.
iki bin on sekiz dokuzuncu ayın beşinden beri bu fabrikada çalışıyorum. PAS South fabrikası. Zor şartlar altında çalışıyorduk. Ondan sonra bir takım e, daha dayanamadık zaten bu olaylara. Yani bizi daha fazla kullanmalarına izin vermedik. Bu yüzden arkadaşlarımızla beraber bir karar aldık. Beraber bir yolda yürümeye karar aldık. Sendikaya e, üye olduk ve örgütleştiğimiz için on yedi Şubat'ta arkadaşlarımız, on üç tane arkadaşımız işten çıkarıldı. Toplantı yapıldığında bize çok büyük hani vaatler verildi. İşte geri çekilmemizi falan istediler. İşte erzak paramıza yüzde yüz zam yapıldı. İşte pazar günlerimiz yüzde iki yüz oldu. Destek verdiğimiz için bugün yirmi iki Şubat bizim arkadaşlarımızla destek verdiğimiz için bizi işten çıkardılar dört kişi. Ve işten çıkarılma sebebimiz yüz kızartıcı işten çıkarıldığımızı söylediler. İçerideki arkadaşlarıma sadece şunu söyleyebilirim. Biz her gün burada direnişe devam edeceğiz. Asla onları yalnız bırakmayacağız. Sakın korkmasınlar. Hiçbir şekilde yılmasınlar. Zannetmesinler ki bizi başarabilecekler. Hani böyle e, yıkabilecekler. Biz tek yumruk olduk. Yüzlerce yürek olduk. Kesinlikle başaramayacaklar.
Petrol İş Sendikası'na kesinlikle güveniyoruz. Başkanımız arkamızda, arkadaşlarımız arkamızda. İçeride zannetmesinler ki biz bittik. Asla bitmedik. Yeniden başlıyoruz. Onların noktayla bitirdiklerini virgülle tekrardan başlıyoruz biz.
Ee, bizim tek isteğimiz içerideki arkadaşlarımızın hiçbir baskıdan, hiçbir e, sıkıntıdan dolayı e, korkmadan, yılmadan bu yoldan geri dönmemeleri. Biz sadece onlardan destek istiyoruz. Başka hiçbir, hiçbir şey istemiyoruz.